Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandır video paylaşmamıştım. Havalarda ısınınca koltuk yıkamamı denemek istedim. Koltuğum bayağı kirli. Asel çok uğraştı. Çok ellerini sürüyor, bir şeyleri döküyor falan filan. Dedim havalar ısınmışken kolaylıkla kurur. Bütün koltuklarımı bir anda yıkayamam. Benim için biraz yorucu olur. Onun için bugün bu berjerimi yıkayacağım. Fırsatım kalırsa diğerini de yıkayacağım. Bugün sizlerle işte bu berjerimi bakalım koltuk yıkamamız ne derecede temizliyor, ne kadar temizliyor, ne kadar memnunuz. Bunu sizinle birlikte deneyimleyeceğiz. O zaman başlayalım. Koltuğumun halini göstermek istiyorum. Bakın böyle gayet kirli bir koltuk ve yıkayacağız. Sonucuna bakacağız. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Kesinlikle bu reklam değil. Ben genellikle internette yorum ve değerlendirmesini çok memnun gördüğüm için bu makineyi aldım. KİWi bunun koltuk yıkamasını aldım. Biraz koltuğumda deneyimleme yapmıştım. Şimdi tamamen deneyeceğiz. Temiz suyumu koydum. İçerisine deterjanımı koydum. Bu tarafı da kirli su. Şimdi sizlerle beraber yıkayacağız. Hemen şunu takıyorum. Zaten biliyorsunuz şöyle iki adet yıkama başlığımız var. Bir büyük, biri küçük. Ben öncelikli olarak şurayı bir yıkayıp temizlemek istiyorum. Onun için büyük başlığımı alıyorum. Büyük başlığımın bu ucu şurası böyle çektiğim zaman düğmesi çıkıyor. Suyu çektirirken bunu çıkarıp suyumuzu çektiriyoruz. Yıkarken de bununla aynı şekilde yıkayacağız. Burası böyle takılıp kapanıyor, açılıyor. Şimdi hemen şöyle niye kapattım? Size şu anda bile ufaktan hemen kirli suyu yıkarken bile şey yapması için şuraya yakın çekim yapacağım. Yaptım. Şuradan baktığınızda kirli suyu göreceksiniz.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ilk başta göstermiştim. Şurada başka lekeler vardı. Şimdi hemen yıkadım. Hemen onlar gitti bile. Tabi burada çizilmiş tükenmez kalemler falan var. Bakalım onlar çıkacak mı? Şuraya bastığım zaman suyumuzu fışkırtıyor. Şöyle yapayım. Şimdi sesten anlamayabilirsiniz. Buraya bastığım zaman su atıyor ve yıkadıkça zaten kendisi de çekiyor. Sonra en son durulama işleminde bunu çıkarıp durulayacağım. Şöyle videomu şöyle yapalım.
Evet. <clears throat> Şimdi sizlerle çıkan kirli suyu göstermek istiyorum. Görüyor musunuz içerisini? Ve şöyle göstereyim. Kalem lekeleri falan vardı. Yani bu kadar yıkamamda bile o lekeler gitti. Şöyle göstereyim. Bakın ilk videonun başlangıcına bakın. Burada tükenmez kalem boyaları falan vardı. Lekeler vardı. Yani burayı yakmışlarmış. Ne yapmışlar bilmiyorum. Bu buradaki şey çıkmıyor. Yani buraya büyük ihtimalle sanki yapıştırıcı dökmüşler. Bu hızlı yapıştırıcılar var ya, onun için bu çıkmıyor. Ama şöyle görün. Benimkinin yüzeyi de böyle şey yüzeylerden ya. Şöyle elimle düzelteyim. Şimdi videonun ilk haline bakın. Işıktan dolayı nasıl görünüyor bilmiyorum ama mümkün olduğunca ışığı şöyle çevireyim. Bu biraz yıkadım. Daha yıkanacak. Yani lekelerin gittiğini göster. Bir sonraki videomda kurumuş halini sizlerle göstereceğim. Yıkadım halini ve kirli halini gösterdim. Şu bazen ters takıyorum. <laughs> Yönüne bir alın. Şöyle. Önce şu taraf. Bunu da merak edenler için bu videoyu çekmek istedim.
Şuralara birazcık daha yapacağım. Aa, şurası lekeli. Videoda görünüyorsa. Ve şurası. Şöyle göstereyim. Bakın şurada bir tükenmez kalem var. Gördünüz mü? Burada. Şimdi sizler için orayı yıkayacağım ve şurada çikolata izi var. Hatta biraz da sizler için şöyle yakınlaştırayım. Yakın çekim. Tükenmez kalemlik kısmın aslında videosunu çektiğimi sanmışım ama <laughs> şeyi başlatmamışım. Onun için bu kısım yok maalesef ama şeyi var. Yani temizlenmiş hali var. Onun için kusura bakmayın, ben videoyu başlattım sandım ama başlatmamışım. Küçük bir hata yapmışız ama o göstermiştim. Şurada, tam şurada bir tükenmez izi vardı. Gördüğünüz gibi orayı biraz yıkadım ve gitti. Halı koltuk yıkamaları için deterjanlar satılıyor. Koltuklarınız falan çok lekeliyse. Efendim.
Bu düştü.
Tamam, kaldıracağım. Çok lekeliyse onlar için leke çıkarıcılar zaten mevcut. Makine için olanlarını özellikle üstüne makine için yazsın. Onları tercih edebilirsiniz. Ben şimdilik bu koltuğumu deneme amaçlı yaptığım için içerisine biraz yumuşatıcı ve sıvı deterjan koydum. Daha sonra diğer koltuklarım için zaten koltuk yıkama deterjanları tercih edeceğim. Ama bu deterjanla bile görmüş olduğunuz gibi lekelerimi çıkarmış bulunmakta. Ben koltuğumu yıkayayım. Son halini sizlerle yine paylaşayım. Göstereyim. Bu haznem kirli suyu. Şimdi değiştireceğim temiz suyla. Geldim. Benim koltuğum dönenlerden ben yıkarken dönüp duruyor. Nereye? Yavaş dökeceğim. Tabağını güzel tut. Nereye Asel? Ne oldu? Tamam.
Efendim Ve Asel yine sanat eserini konuşturmuş. Şöyle koltuğum da yeşil olduğu için pek rengi görünmüyor olabilir ama şurada şu gördünüz mü? Şurada boya izleri <laughs> var. Şimdi onlara da size göstereyim. Asel boya çalışmasını çok seviyor. Şimdi buraya büyük ucumu takacağım. Ay, çıkaramadım. Şuraya. Ama yanlış yer. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şuraları bir yıkayalım.
Tamam. Efendim. Ne anneciğim? Kalk yerden kalk, hayır. Yoruldum. Şöyle yapayım da görüneyim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle şöyle görünüyor muyum? Evet. Kaba taslak bu koltuğumu yıkamış halim. Size bu halini göstereceğim ve videomu bu haliyle sonlandıracağım. Çünkü lekelerim gitti. Temizlendi ama ben yine bir kat daha üstünden tabii ki geçeceğim. Çünkü kuruduğunda sonra içindeki o kirli sular tekrar yüzeye çıkmasın. Biraz daha yıkamak istiyorum. Çünkü yaklaşık 2-3 senelik bir koltuk ve bayağıdır yıkanmadı. Onun için de bayağı da kirli. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone olup bana ücretsiz bir şekilde destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İlk halini görmüştüm. Bu da kaba taslak koltuğumu yıkadım. Dediğim gibi şuradaki gördüğünüz beyaz şey herhalde sıvı yapıştırıcı dökmüşler. O çıkmıyor. Onun dışında görmüş olduğunuz her lekeler çıktı. O yapıştırıcı olduğu için herhalde. Biraz önce göstermiştim. Şurada da kalem lekelerim vardı. Onlar da gitti. Yani şöyle göstereyim. Bu kaba taslak. Videoda gördüğünüz kadarıyla yıkadığım hali tabii ki de. Ben üstünden tabii ki birkaç kat daha geçeceğim ki derinlemesine güzel temizlik olsun. Tabii ışık farkı, ışık tonu ve koltuğumun rengi dolayısıyla ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama sonuç bu şekilde. Yani yüzeyine aldanmayın. Benim koltuğumun yüzeyi böyle yanar dönerli olduğu için biraz <laughs> değişik duruyor ama videonun ilk haline ve sonrasına bakarsanız kirlerin nasıl gittiğini göreceksiniz.